Merhaba, isim Seçkin Girgin. YÖKDİL sağlık alanına özel tense soruları çözeceğiz. Tense soruları derken tabii burada modal'lar da var. Bunun yanında işte participle'lar da var, işte gerund infinitive'ler de var, ing alan ifadeler. Mesela şurada soruda gördüğünüz gibi ifadeler de var. İşte bunları elimden geldiğince açıklayacağım. Tabii ki bunlar için biraz da altyapı gerekecektir. Öncesinde bir çalışmış olmanız gerekecektir. Ben burada anlatırken size belki hızlı gelebilir anlatışım. Ama sınava az kala çalışıyorsanız, başka da çare yoksa o zaman bir şekilde elinizden geldiği kadar anlamaya çalışacaksınız söylediklerimi. Başlıyorum. Tense soruları çözerken aslında en basit taktik nedir? Bir genel geçer bir şeyden mi bahsediyor? Yoksa işte geçmişte bir şeyden mi bahsediyor? Gelecekten bir şeyden mi bahsediyor? Bunlara göre bir şey yapacağız, bir pozisyon alacağız. Bu cümleye baktığımda ya da mesela bir time clause olabilir. If clause gibi, when gibi, after, before gibi. Bunlarda da bir tense uyumu arıyoruz. Diğer yapılarda mesela although gibi, despite gibi yapılarda tabii ki tense uyumu aramıyoruz. Yani bakıyoruz orada bir yesterday var mı, işte for the last 100 years var mı gibi. Burada hiçbir şey yok. Baş ağrılarından bahsediyor. That may lead to stroke'a da gelmiş. Yani burada da bir, gerçi bu bir noun clause ama burada bir present bir ifade var gibi. Yani baş ağrılarının ne ile alakalı olduğuyla ilgili bir cümle. Dolayısıyla şu A past gitti. B past gitti. C present dursun. D present dursun. E de past gitti. Past olduğunu nereden anladım? Modal'dan sonra have ve fiilin üçüncü hali geliyorsa bu past'tır. Bu geçmişten bahsediyordur bize. Dolayısıyla A, D'yi, A, B ve E'yi gönderdim. Şimdi C ile D arasında ne fark var? Must dediğimiz zaman zaten zorunluluk olduğunu biliyoruz bunun da. Bir anlamı daha var aslında. Şimdi YÖKDİL hazırlanıyorsak artık must'ın bir zorunluluk olduğundan ötesini de bilmemiz gerekiyor. Bir diğer anlamını bilmemiz gerekiyor. Bu Türkçe'de de aynı. Şey diyelim buna, strong deduction. Yani çıkarımda bulunma ama güçlü bir çıkarımda bulunma. Mesela kesin evdedir. Kesin o çalmıştır. Kesin sebebi budur diyorsak, kesin sebebi budur diyorsak da aslında orada bir %90-95 gibi bir şey bırakıyoruz, değil mi? Bir pay bırakıyoruz. Yani kesin o yapmıştır diyorsak aslında o yapmıştırla arasında fark var. Kesin o yapmıştır. Yüzde gene bir pay bırakıyor. Dolayısıyla must bu anlama geliyor. May de işte onun bir altı. O olabilir diyoruz. Şimdi tıp dilinde zaten ben de yani mecburiyetten okuduğum için çok teknik olmamak koşuluyla daha çok bu ifadeleri görüyoruz, öyle değil mi? Yani kesin odur demiyoruz hiçbir zaman tıpta. Hep böyle sağlık alanında olabilir, bakılmalıdır, edilmelidir gibi hep bir şey bırakıyoruz, bir pay bırakıyoruz. Şimdi tabii bakalım hangisi olacak. Headaches maybe daha bana mantıklı geliyor. Birçok şeyle, durumla alakalı olabilir. Şeyde that may lead to stroke, felçe kadar gidermiş.
Burada including mi diyeceğiz, having included mi diyeceğiz? Buradaki yapı past olmadığına göre including dememiz gerekir. Past olsaydı having included derdik. Ama ifade yani cümle present olduğu için niye including dedik? Arkadaşlar, şuna dikkat edelim. Burada which includes diyebiliriz. Headaches which include diyelim burada. Şimdi headaches olduğu için çoğul. Which include demiyoruz, including diyoruz. Yani aslında non-defining bir yapıyı, yani bir relative clause'u, who, which neyse onu atıyoruz. Fiili ing yapıyoruz. Alın size including. Yani fiile bir ing koymuş oluyoruz. Which include ile aynı anlamda. Bundan çok soruyor. Makalelerde de çok görürsünüz. İkinci cümleye direkt ing ile başlar. Bu ne demektir? Özne ortak demektir. Ve orada relative clause'u atıyor yani aslında. Over 3000 years ago. Çok güzel. En sevdiğimiz soru tipi. Hocalar bayılır buna. Bakın ago gördüğünüz hemen past. Tamam da işte öyle iki <laughs> tane soru çıkıyor. 80, diğer 60, 78 soruyu ne yapacağız? The Ancient Egyptians. Bakın burada da antik Mısır dedi. Tamam. Have been olmaz. Bu adamlar hala bunu yapmıyor. Have mentioned olmaz. Have been mentioning, have mentioned aşağı yukarı aynı zaten. Had mentioned olmaz. Neden? Çünkü 3000 yıl önce diyor. Past perfect olması için bir neden yok. Past perfect olması için iki tane olayın olması ve bir olayın ötekinden daha geçmişte olması gerekir. İşte ben geldiğimde o yatmıştı gibi veya ben geldiğimde film başlamıştı dediğiniz zaman zaten Türkçesi de bu şekilde, değil mi? Bir ago ile veya yesterday ile veya geçmiş ifadeyle yesterday ile mesela past perfect çoğu zaman kullanmayız. Mentioned harika. Mentioned zaten olmuyor çünkü geçmiş arıyordum. Over 3000 years ago, ancient Egyptians mentioned a condition that appears to have been. Bakın burada bir şey var. Participle yapmış. Appears to have been. Pardon, infinitive yapmış. To have been diyor, değil mi? Diyabet olduğu varsayılan ya da diyabet gibi kabul edilen. Şimdi hani şu anda bakarak da buna karar veriyoruz. Toparlıyorum. Diyorum ki 3000 yıl önce Antik Mısır ne yapmış? Bir sağlık koşulu durumundan bahsetmiş. Tıpkı tip 1 diyabete benziyormuş bu da. Benzeyen, to have been olur. Şimdi burada zaten to have been'den emin olmazsınız muhtemelen de. Mentioned'dan emin olursunuz. Peki niye to hocam derseniz appear to ile kullanılır her zaman. Çünkü infinitive ile kullanılır. Appear to ile gider. Appear to be normalde. Bunun past halde appear to have been. Niye past hocam? Çünkü ancient Egyptians. Okay. Appears to be de derdi bu arada. Çok da önemli değil. Ama burada asıl biz mentioned'dan eminiz. Çünkü 3000 yıl önce diyor. Antik Mısır'da böyle şimdiki tip 1 diyabete benzeyen bir sağlık durumundan bahsediyorlarmış.
Üçüncü soruya bakalım. Ders gibi bir soru. Neden? By the 5th century diyor. By varsa arkadaşlar kadar demektir. Yani ve by'dan sonra bir geçmiş zaman varsa 5. yüzyıla kadar diyor. Yani bu Common Era milattan sonra demek. 5. yüzyıla kadar dediğine göre ne demek? 5. yüzyıl öncesi de var. Yani 5. yüzyıl öncesinden 5. yüzyıla kadar, yani daha sonrasında yok gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla past perfect olma ihtimali çok yüksek. Have been working out zaten olmuyor. Work out olmuyor. Have worked out olmuyor. Şu ikisine bir rezervemizi koyalım. Yani E daha doğru gibi ama bakacağız. Yani aslında şöyle demiş oluyoruz. 1980'lere kadar işte kuduza çare bulunmuştu mesela diyorum. Öyle değil mi? Yani bundan sonrasında da tabii ki vardı çare ama 1980'e kadar o iş halledilmişti. Yani öncesinde yapılmıştı derken past perfect kullanırım. Bunu da İngilizce'de by ile ifade edebiliyorum. Burada ne diyor? 5. yüzyıla kadar Hindistan'da ve Çin'deki insanlar work out, bulmak yani figure out, anlamak, bir şeyin mekanizmasını çözmek. There had worked out daha doğru. Anlamıştı, yani çözmüştü meseleyi diyor. There was a difference between type 1 and type 2 diabetes. Burada ne diyor? 5. yüzyıla kadar Çinliler ve Hindistanlar bu tip 1 ve 2 diyabet arasındaki farkı çözmüştü, anlamıştı diyoruz. Burada in dese 5. yüzyılda çözdü demiş oluruz. 5. yüzyıla kadar bu işi halletmişti diyorum yani. Dolayısıyla by varsa past perfect olma ihtimali çok yüksek. Dikkat. Dördüncü soruya bakıyorum. Alternative medicine advocates şeyleri, fiil değil burada. Yani savunucuları, avukatları. Vitamin C megadoses have preventive and curative effects on diseases and longevity, böyle uzun yaşama şey yapıyormuş. Burada bakın yine bir şey var. Present bir ifade var gibi. Yani şey yok. Geçmişe gönderme yok, geleceğe gönderme yok. Dolayısıyla had claimed olmaz. Claimed olmaz. Claim olabilir. Have claimed olabilir. Are claiming de olmaz. Continuous ifadeler bu şekilde that'le pek kullanılmıyor zaten. Yani iddia ediyorlar dediğimiz zaman aslında biz Türkçe'de iddia ederler demiş oluyoruz. Ediyorlar demiyoruz. Genel geçer bir şeyden bahsediyoruz. Bu tür reporting verb'lerde de arkadaşlar claim ve have claimed arasında hiçbir fark yok gibi düşünebilirsiniz. Yani modern scientists suggest that. Modern scientists have suggested that. Hiçbir farkı yok. Aynı anlama gelir. Aşağı yukarı tabii. Yani burada yani YÖKDİL'de ikisi de olur gibi düşünün. Bu <laughs> yani past, buradaki present perfect'i past gibi düşünmeyin yani. Demek ki ikinci tarafa bakacağız. İkinci taraf burada bakın past olmuş, burada present olmuş. Yapabilir demiş. Dolayısıyla C diyeceğim. Yapabilirdi ama yapmadı gibi bir anlam vermiyor. Burada ne diyor? Alternatif tıp savunucuları ne iddia ediyorlarmış?
C vitaminini böyle yüksek dozlarda alırsak hem engelleyici oluyormuş bir hastalığı hem de tedavi edici oluyormuş ve promote longevity, uzun yaşamada sağlıyormuş. Neyse bakalım. Benim fikrim değil bu tabii. Bir şeyin mega dozu azı karar diye bir less is more İngilizcesi de. Bilemiyorum. Beşinci soruya bakalım. Yine a new theory diyor. Şimdiden bahsediyor gibi. Underlying cause bakın çok önemli. Bunu özellikle bilelim. Bu underlying cause altında yatan sebep. Bunu bilelim. Yani bu collocation'la bilelim. Underlying reason, underlying cause. Irritable bowel syndrome. Bakın yine present bir ifade gibi. Has suggested olur mu? Olur. Suggest olur mu? Olur. Suggested küçük bir ihtimalle olsa olur. Had suggested olmaz. Is suggesting olmaz. Niye? Reporting verb'lerde çünkü continuous bir ifadeyi pek kullanmıyoruz dedik. Yani çünkü yapmaktadır diyoruz aslında. Yapıyor demiyoruz orada. Biz Türkçe'de de hep genelde şimdiki zamanı kullanıyoruz. Sabahları koşuyorum diyoruz aslında ama koşarım dememiz lazım. Burada da aynısı geçerli. Yani İngilizce'de öyle değil. Present'sa simple present'sa simple present. Had suggested da niye olsun? Çünkü new theory diyor. Past perfect zaten olmaz. İkinci tarafta may have resulted olmuş olabilir diyor. Olmadı çünkü biz present bir ifade bekliyoruz. Could result olur. Could present de olur, past de olur arkadaşlar. Olabilir anlamı verir. Bir ihtimalden bahseder. Burada ne diyor? Vücudun yer çekimine karşı direnememesinden ya da direncinin düşmesinden dolayı oluyormuş. Bunlardan bir, yani altında yatan sebeplerden bir tanesi de vücudun withstand, dayanmak, yani yer çekimine dayanamamasıymış. İlginç. Scientists carrying your shopping bags or climbing the stairs, you live longer. İşte bilim insanları burada will find olmaz. Yani bulacaklar, daha bulmadılar. Are finding, demin de söyledim. Had found olmuyor çünkü present bir ifade var. Found olur mu? Dursun. Bilemiyorum. Have found harika. Find de olabilirdi. Have found'la find arasında fark yok. Şimdi bakalım. Peki must mı? Yani kesin olur mu yoksa olabilir mi diyeceğiz. Tıp dili her zaman bizi ihtimallere götürür. Tıp kesin konuşmaz demeyeyim. Tıpçı değilim, <laughs> sağlıkçı değilim ama yani en azından sizden duyduklarım bu. Olabilir diyorsunuz her seferinde. Budur demiyorsunuz. Scientists have found that ortaya çıkarmışlar. Yani alışveriş poşetini taşımak veya merdiven çıkmak sizi daha uzun yaşatabilirmiş. Could help. Must help. Kesin öyledir. Değil. Burada could help en mantıklısı oluyor.
About 21% of working adults living with asthma. Yani çalışan yetişkinlerin %21'i, yaklaşık %21'i. Their symptoms, semptomları işte daha kötüleşiyormuş. Peki yine present bir ifade var gibi would find niye olsun? Olmaz. Yapardı ederdi demiyor. Found that hadi dursun. Have found harika. Find o da harika. Had found da olmaz çünkü genel geçer bir şeyden bahsediyor. Şimdi A, B, C arasında demek ki ikinci tarafa bakacağım. Burada ikinci tarafta gene bir present bir ifade var. Past, pardon, burada B olmaz. Niye will worsen? Olacak, olacağını anladı gibi bir şey olmaz. Olduğunu anlarsınız. Worsen harika olur. Should worsen olmalı gibi bir ifade veriyor. Should'un öyle bir anlamı var. The bus should come now. Yani otobüs şimdi gelir derken, bir beklentiden bahsederken kullanıyoruz daha çok. Should'u aynı zamanda bu anlamı var. Dolayısıyla burada have found, yani çalışan yetişkinlerin %21'i, yaklaşık %21'i çalışırken semptomların daha da azdığını, daha da kötüye gittiğini söylüyorlarmış. Ya daha doğrusu işte görüyorlarmış. The X-ray. Bakın bu basit bir soru. Uzun bir sorulardan korkmayın. Basit sorulardan değil, uzun soruları daha şey olduğunu da unutmayın. Uzun sorular aslında veya size karışık gibi gelen soruların cevabı kolaydır. Soru kolaysa seçenekler <laughs> zordur. Dolayısıyla zor soru gördüğünüz zaman hemen bir şey yapmayın ya da uzun bir cümle gördüğünüz zaman korkmayın. The X-ray, işte 1895'te Wilhelm Conrad Röntgen tarafından icat edilmiştir diyecek. Pasif olduğunu anlayabiliyorum. Bir de past olduğundan eminim. Had been invented olmaz. Past perfect değil, past arıyorum. Was invented harika olur. Would be invented olmaz. İcat edilirdi. Yani belli aralıklarla icat edilirdi gibi oldu, olmadı. Has been invented hala icat edilme aşamasında gibi olur. Is invented de şu andan bahsederken kullanırız. Was invented harika. When experimenting, when he was experimenting demiyoruz da when experimenting diyoruz. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü öznem aynı. Yani bir daha when he was experimenting dememe gerek yok. Çünkü zaten röntgenden bahsediyorum. Zaten işte özne belli. When experimenting dediğim zaman karşı taraf anlıyor. İngilizce'de eğer özne ortaksa bileşik bir cümlede bu şekilde ikinci cümlede ing ile başlayabiliyorum. Bazen birinci cümleye de ing ile başlayabiliyorum. Veya işte bazen to ile de başlayabilirim.
Geldik 9'a. The incredible potential of stem cells, yani kök hücrenin inanılmaz potansiyeli in the late, bak yine past olacak. 1970'lerde fark edilmiş. When they, tamam. Bakın bir de when varsa bir time clause vardır. Time clause'lara dikkat arkadaşlar. Time clause'lardan kastım ne benim? İşte when, after, before, işte as soon as, if, until, işte bu familya. Yani aklıma gelmeyenler mutlaka vardır. Siz anladınız. Şimdi bunlardan bahsedersem, bunlar varsa cümlede tense uyumu şart. Tense uyumunda da zaten çok böyle atla deve değil. Bir taraf past'sa öteki taraf da past olacak. Bir taraf present'sa öteki taraf present veya future olacak gibi düşünelim. Yani böyle bir uyum olacak. Yani when'li bir cümlenin ilk cümlesi past olup da ikinci cümlesi future olmaz. Bir uyum olmak zorunda. Bu sadece time clause'lar için geçerlidir. Because için, although için geçerli değil yani. Şimdi bakalım. The incredible potential of stem cells was discovered olur mu? Harika olur. Had been discovered olur mu? Olmaz. Niye olsun? Çünkü zaten in the 1970s diyor yani. Geçmiş zamandan bahsederken past perfect olmaz. Yani geçmiş zamandan bahsederken derken yani bir zaman verilmişken burada. Might have been discovered şey yapılmış, ne o? Discover edilmiş olabilir demez. Is discovered zaten demez. Çünkü 1970'ten bahsediyoruz. Has been discovered hala icat ediliyor değil. Dolayısıyla pardon hala bulunuyor değil. Was discovered diyecek. Yani kök hücrenin inanılmaz potansiyeli 1970'li yıllarda keşfedilmiş. When they were found, insanın içinde işte o cord blood dediğimiz bu şey herhalde değil mi? Göbek bağı kanında bulunduğu zaman keşfedilmiş diyor. Tamam. Demin ne demiştim? If'lere dikkat. Yani bu time clause'lar artı if. Neden? If de arkadaşlar bir matematik olmak zorunda. Bir denge, bir ahenk olmak zorunda. Yani if'te bu taraf present ise bu taraf ya present olur ya da future olur. Bu taraf past ise bu taraf ne olacak? Would olabilir. Could olabilir. Bu taraf past perfect ise bu taraf yine would, would have, could have gibi bir şey olacak. Yani böyle bir denge var if clause'larda. Dolayısıyla bir bakalım bakalım. Mesela if'ten sonra would olmuyor. Will da %90 olmuyor. %99 olmuyor. Bu yüzde durumunda da şeyim gerçi yani neye dayanarak %99 dedim. <laughs> Yani siz anlayın işte. Ama olmuyor yani. Ne oluyor burada? Yani olmuyor derken olabilir tabii de. Yani sınav şeyinden bahsediyorum ben. Sınav matematiğinden bahsediyorum. Denk gelir mi? Gelir yani. Olabilir, olmaz diye bir şey yok da. Çoğu zaman olmaz. Is seeking çok düşük bir ihtimal. Seeks olur. Would seek bu da olmaz.
Peki bu taraf present ise bu taraf future olabilir demiş miydik? Demiştik. O zaman bu zaten oluyor. Is seeking would ask zaten if'in matematiğine aykırı. Dolayısıyla D olmak zorunda kalıyor. Yani time clause'ları aslında yakalarsak çözmesi kolay. Çok da zor değil. Yani eğer kişi grip semptomlarından dolayı bir tavsiye istiyorsa bir doktor ona semptomlarıyla ilgili işte şey verebilir. Bir ne o? İşte doctor about their semptomlarıyla ilgili ask about their, onun semptomlarını sorar ve ona bir şey yapar, muayene yapar diyor. Böylece 10 soruyu bitirmiş olduk arkadaşlar. Daha sonraki videolarda da yine tense soruları çözeriz. Bu arada bağlaç soruları bizim web sitemizde temadil.com'da ücretsiz olarak görebilirsiniz. İlk 3 tanesini galiba, 2 tanesini mi? Şu an tam hatırlayamadım da 2 tanesi zaten YouTube'da var. Devamını web sitemizden ücretsiz olarak erişebilirsiniz. Hiçbir zaman da paralı olmayacak. Dolayısıyla kayıt olabilirsiniz. Siteye kayıt olmak zaten ücretsiz. Ardından da o eğitimi alabilirsiniz. Tense soruları ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Biz öğretmenler YÖKDİL'de tense sorularını şey yapıyoruz. Biraz fazla ön plana çıkartıyoruz. Bunda biraz şu da var. Yani bu soruları çözmek nispeten kolay. Yani kolay derken bakacağınız yerler belli ve hızlı bir şekilde çözebiliyorsunuz. Ama bu sorulardan dediğim gibi 4 tane çıkıyor. Yani biz size taktikle 5 puan aldırabiliriz. O 5 puanı kendiniz de alabilirsiniz zaten. Şunu demek istiyorum. Yani bu taktik meselelerine takmadan önce kafayı, İngilizceyi bütüncül olarak anlamayı daha fazla hedef edinelim kendimize. Çünkü okuduğunuzu anlayabiliyorsanız eğer, büyük ölçüde en azından anlayabiliyorsanız ya da okuduğunuz metnin şeyini, nasıl diyeyim, size ne anlam ifade ettiğiyle ilgili bir fikriniz oluşuyorsa, YÖKDİL'de zaten bakın ilk 30 soru biraz daha mekanik geliyor ama onda da bağlaç soruları var. Tabii ki yine anlamam gerekiyor. Yani cümleyi anlamanız gerekiyor. Bağlaç da az değil orada. Nereden baksanız 30 tane soruda 7-8 tane bağlaç var. Tamam. Diğer hadi kelimeyi, tense'i tamam bizim verdiğimiz taktiklerle çözdüğünüz kelime de biraz zor da. Ama sonrasında cümle tamamlama geliyor, çeviri geliyor, işte uymayan at, paragraf tamamlama, paragraf soruları geliyor. Bunlar için okuma yapmanız lazım. Okumayı geliştirmeniz lazım. Yani YÖKDİL'in asıl bir buzdağının böyle o görünen kısmı var. Siz ona çalışıyorsunuz sürekli. Ama bir de görünmeyen kısmı var. Onu şey yapmak istiyorum. Bu aynı şeyi ben üniversitede yıllarca ders verirken dilimde tüy bitti öğrencilere anlattım anlattım. Katiyen başarılı olamadım. Şimdi de size anlatıyorum. Umarım başarılı olurum. Çünkü orada da öğrenci mesela gramer sorularına daha çok çalışıyor. Bir bakıyoruz gramer soruları 0,5, 0,5, 0,5 puan hep böyle gidiyor. 50 tane gramer sorusu sormuşuz, 25 puan. Bir tane okuma parçası sormuşuz. O okuma parçasında da 10 tane soru var, o da 25 puan.
Ya 10 tane soru cevaplasan okuduğunu anlayıp 25 puan alıyorsun zaten. Şimdi gramerde ne yapıyorsun? Mutlaka bir harf hatası yapıyorsun. Onu yanlış yapıyorsun. Çünkü gramer çok dikkat gerektiriyor. Yapamayınca hadi o da bu sefer gitmiş oluyor. Sınavın 25 puanlık yerine çalışmış oluyorsun aslında. 100 puanlık sınavın 25 puanlık yerine çalışıp sonra da ya çok dikkatliyim galiba, ben bunu yapamıyorum galiba gibi bir şey oluşuyor insanda. Gerek yok buna. YÖKDİL'i uzun vadeli güzel bir şekilde okuyarak çalışın. Bu tense soruları da zaten siz belli bir seviyeye gelince kendiliğinden çözülür. Sorun olmaz. Dolayısıyla hani bu şekilde çalışırsanız mantıklı bir şey yapmış olursunuz. Bizim bu şekilde çalışmalarımız da var. Web sitemizde akademik kelime çok önemli. Phrasal verb seti çok önemli. Ayrıca ama aynı zamanda YÖKDİL, sağlık, sosyal ve fen alanında bir çalışmamız da söz konusu. Bunlara katılabilirsiniz. Oldukça ekonomik ve verimli çalışmalardır. Ve bilimseldir her şeyden önce. Bu şekilde faydalanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.